Emre Bey demiş ki, hocam merhabalar, mimari görselleştirme alanında kendimi geliştirebilmek ve bu alanda yaptığım işlerden kazandığım para miktarını arttırabilmek adına Unreal Engine ile bir takım çalışmalar yapabilmek istiyorum ve bu nedenle Udemy kursunuzu aldım. Tamam. Henüz derslere başlamadım. Şahsi bilgisayarım yok. Alacağım bilgisayar MacBook mu olmalı yoksa 3ds Max olmadığı için MacBook'ta Windows'a mı yönelmeliyim? Yani Max'in olmaması MacBook için çok büyük bir dezavantaj mı diye sormuş arkadaşınız. MacBook alsam, Blender öğrensem, Unreal'a oradan geçsem mantıklı olur mu diye sormuş. Yoksa Windows bilgisayar alıp 3ds Max'le devam etmemi mi tavsiye edersiniz demiş. Şimdi arkadaşlar bu soruda bakın fark ettiyseniz bir başlangıçta şey var. MacBook almalıyım. Yani işte MacBook almak lazım aslında ama tüh onun da şöyle bir dezavantajı var. Ya da işte bir MacBook alma isteği var. Ben bunu şöyle söyleyeyim size. Mac mi Windows mu? Yani kodumuz bu yine ve ne parantezini alacağız? Mesut Bey merhabalar, hoş geldiniz. Tasarımcı özelinde, yani biraz daha tasarımcıya dönük de konuşacağız. Fakat önce genel konuşalım. Arkadaşlar MacBook dediğimiz aletler, ben bir endüstriyel tasarımcıyım. Yani şık cihazlar benim çok hoşuma gider, öyle söyleyeyim size. MacBook'un G3 modelleri vardı zamanında. Şık denilemez aslında, çok şık değil. Böyle plastik, değişik görünümlü, uzay, böyle deniz anası görünümlü bilgisayarlar vardı Mac'in zamanında 90'larda. Ama işte ben ta o zamanlardan beri Mac'in tasarımını farklı olduğu için böyle dikkatimi çekerdi, takip ederdim. Fakat iş satın almaya geldiği zaman hiçbir zaman Mac benim şeyimde olmadı, alanımda olmadı. Hem telefon hem bilgisayar kısmında. Çünkü Mac demek, Apple kullanıcısı olmak demek, Apple'ın size sunduğu imkanlarla yetinmek demek gibi bir şey. Yani Apple inanılmaz kontrollü bir ekosistem sunuyor. Siz öyle kafanıza göre at koşturamazsınız Apple ekosistemleri içerisinde. Koşturmak isterseniz de çok böyle Windows'takinden çok daha zor, fazla uğraşarak yapmak zorunda kalıyorsunuz. Bir, bu esnekliğe izin vermemesi benim hiçbir zaman Apple'a yanaşmamama sebep oldu. İkincisi de zaten biliyorsunuz işte fiyat konuları var. Apple hiçbir zaman verdiği performans olarak istediği fiyata baktığınızda Windows cihazlardan, PC'lerden bırakın daha uygunu, iki katından daha ucuz olmamıştır. Yani Apple'da bir birim performansa 2 lira öderken Windows'ta genelde bir birim performansa 1 lira ödersiniz. Bu da benim için tabii ki zamanında önemli bir kriter oldu. Fakat arkadaşlar çalışmaya başladıktan sonra, biraz ilerledikten sonra Apple'la çalışma şansım da olduktan sonra, hatta şirket cihazı olarak Apple cihazlar kullanmak zorunda kaldıktan sonra ben şu anda arkadaşlar hala Apple görünce yolun karşı tarafına geçmek istiyorum. Yani çok sınırlayıcı. Öğrencilerimiz olduğunda, Apple kullanan öğrencilerim olduğunda ben hep böyle bir keyifsizleşiyorum. Bakın ben yaptığı işi çok seven birisiyimdir. Ama Apple ekosisteminde ben yaptığım işi yapmak zorunda kalınca gerçekten keyifsizleşiyorum. Yani bir program ayarını yapmak için bile vesaire hep işte Apple'ın hiçbir programın kendi özel ayarlarını kendi içinde değil, hep Apple'ın ayar menüsüne gitmeniz gerekiyor vesaire. Yani Apple diyor ki arkadaş her şey benim koyduğum şekilde, benim dikte ettiğim şekilde olacak. Sen bunlara uyarsan bana yazılım çıkarabilirsin. Sen bunlara uyarsan benim cihazlarımı kullanabilirsin. Bunlara uymak işine gelmiyor mu? Gelmesin kardeşim. Bizde bizim mal bu. Hani <laughs> beğenmiyorsan alma kardeşim tavrında bir şirket Apple. Peki niye böyle? Ertan Bey sorunuza bakayım. Konuşuruz Ertan Bey. Peki Apple niye böyle? Arkadaşlar böyle olduğunuzda ürünleriniz çok sorunsuz oluyor. Yani siz kullanıcılara değişik yerleri kurcalattırmazsanız, kafalarına göre iş yapmalarına izin vermezseniz, farklı programlar kurmak istediklerinde vesaire hep dur bakalım ben bu programa izin vermiş miyim, vermemişim, kuramazsın gibi şeyler yaparsanız sizin cihazlarınız sorunsuz oluyor. Hiçbir şey yapamıyorsunuz ve sorunsuz. Yani böyle söyleyeyim. Apple cihazlarını benim en böyle tariflediğim şey bu. Standart izin verilen programlarla mutlu olabilecekseniz Apple cihazları düşünebilirsiniz. Ama yok arkadaş ben bir İsveç çakısı gibi olmam, İsviçre çakısı gibi olmam lazım diye düşünüyorsanız arkadaşlar Apple doğru cihaz değil bana sorarsanız. İşte şuna gelelim. Tasarımcıyız biz. Bizim sürekli çözüm odaklı insanlar olmamız gerekiyor. Şimdi Apple'la çalışırken bakın bunlar size uyuyorsa Apple alabilirsiniz. Hani Apple'a gömüyorum, Apple tavsiye etmiyorum ben. Bunu net söyleyeyim. Bir tasarımcı Apple değil arkadaşlar, PC kullanmalı bana sorarsanız. Ama ne zaman Apple kullanabilir? İşte mesela benim grafik tasarımcı arkadaşlarım oluyor ya da öğrencilerim oluyor. Hayatı boyunca kullanacağı programlar Adobe programları. Belli yani, bu kadar. Öyle iki gün sonra ya şunun için bunu denemem gerekiyor, bunu da şuradan ayarlayamadık falan filan derdi olmayacak. Açacak Photoshop'unu, açacak Illustrator'ını, grafik tasarımını yapacak, posterini hazırlayacak, gönderecek baskıya, bu kadar. Kariyeriniz bu kadar belliyse ne yapacağınız, böyle deneysel işlerle çok uğraşmanız gerekmeyeceği netse Apple cihazların da sağladığı ne var avantaj olarak Apple'da? Sessizlik var, pil ömrü var. Dediğim gibi performans yok arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Hani performansın olduğu yerler, bunu burada çok hızlı söyleyip geçeyim. Video editleme işlerinde, o da öyle olduğunu duyduğum için söylüyorum tabii ki ben size. Video editleme programlarında videographer'sanız Apple cihazları öncelikli tercih edebilirsiniz mesela. Ben de zaten hep böyle Apple mı alalım, PC mi alalım diyenlere bunu soruyorum. Videographer mısın? Değilsin. Çok sabit iş yapacak bir grafik tasarımcı gibi bir şey misin? Değilsin. Yani mimarsan, ürün tasarımcısıysan, endüstriyel tasarımcısıysan senin bin bir çeşit program öğrenmen gerekecek. Doğru mu diyorum? Doğru diyor. İşte 2 gün sonra belki de bambaşka bir yazılım çözümüne ihtiyacın olacak. Ara çözümlere ihtiyacın olacak. Doğru mu diyorum? O, tabii bizim işlerde bunlar hep olur diyor. Olabilecek şeyler deniliyor. O zaman diyorum PC'ye yöneleceksin. İşte bu durumlar yoksa Apple fiyatı sizin için önemli değilse, inceliği çok hoşunuza gidiyorsa, tasarımı çok hoşunuza gidiyorsa, pil ömrü PC cihazlardan, Windows cihazlardan üstün. Bu sizin için çok önemliyse, sessizlik sizin için olmazsa olmazsa. Benim arkadaşlar hiç umurumda değil mesela. Apple'ın avantajlı olduğu yerler bunlar. Artı imkanlar dahilinde sorunsuzluk. Yani daha az imkan, daha az özgürlük ama o az özgürlük, o oynamanıza izin verilen kum havuzu içerisinde o kum havuzunun sorunsuz olmasıysa yine derdiniz, Apple'ı tercih edebilirsiniz. Benim kişisel düşüncem, hiçbir tasarımcı bu kadar dar düşünmemeli, bu kadar kendini daraltmamalı. O yüzden ve benim arkadaşlar kişisel düşüncem, tasarımcı zaten biraz da bilgisayardan anlayan bir insan olmalı. Yani bana şey çok komik geliyor. Apple kullananlarda genelde bu vardır. Apple bozulduğunda Apple kullananların çoğu arkadaşlar ne yapacağını bilemezler. Bir fikirleri yoktur. Ancak servise gönderirler. Yani program hatası olduğunda bile, program kurmakta bile zorlanırlar. Benim gördüklerim en azından. Servise gönderip serviste program kurdurtturup geri alırlar Apple'larını falan böyle. Yani bunlar beni arkadaşlar cringe dediğimiz o tüylerimi diken diken eden şeyler. Bana sorarsanız bir tasarımcı bilgisayar kullanma konusunda da becerikli olması gereken bir insan. O yüzden ben eğer özellikle mimari alanda vesaire düşünüyorsanız Apple tavsiye etmiyorum. Ki zaten mimari alanda 3ds Max sektörde bir standart. Apple alsanız bile arkadaşlar içine Windows kurup Windows'un içinde Max çalıştırmak zorunda kalıyorsunuz. Haberiniz olsun. Yani mimarlık sektörünü düşünüyorsanız, endüstriyel tasarım düşünüyorsanız bence zaten kesinlikle Apple düşünmeyin. Videographer olacağım, grafik tasarımcı olacağım diyorsanız az önce söylediğim noktalara dikkat ederekten Apple tercih edilebilir. Mesut Bey bakalım. Bildiğim baktığım program Blender var. Evet, doğrudur. Şimdi online'daki arkadaşlarınızın sorularına birazcık değineyim. Bu Apple konusunu böyle kapatmış olalım. Benim açımdan arkadaşlar Apple kesinlikle iyi bir sistem değil. Hatta yakın zamanda bu teknoloji, YouTube'daki teknoloji kaynak üreticilerinin en büyüklerinden biri Marques Brownlee mesela bir şeyde Apple Google tartışmasında mesela işletim sistemi olarak telefonda da Google'ı, Android'i tercih ettiğini söylemişti. İnsanlar bir şaşırdılar, bu Apple'ın üstüne mi falan diye. Arkadaşlar ben Apple telefon kullanmak <laughs> zorunda kaldığımda sinirden ellerim titriyor. Yani o kadar dar, o kadar sınırlayıcı ki kendi içerisindeki güzel uygulamalar süper. Yani tamam, çok şey, her şey onaylı gittiği için sorunsuz ve güzel uygulamalar var. Ama genel kullanım tecrübesi arkadaşlar insana kendini koyun gibi hissettiriyor. Yani Apple ne yazık ki böyle kişiselleştirme konularında falan çok böyle benim canımı sıkan bir firma.